Merhaba arkadaşlar. Şimdi size iki kare farkı ile ilgili 3 tane temel kural göstereceğim. Şimdi ilki yaygın olan a kare eksi b kare. Bu ifadeyi gördüğünüzde ortasında eksi varsa ve iki tarafında da böyle kareli ifade varsa buna biz iki kare farkı diyoruz. Bunu açarken ilk başta toplam şeklinde yazıyoruz. Bunlar kural arkadaşlar, ezbere bilmemiz gerekiyor. A eksi b şeklinde yazdık. A artı b çarpı a eksi b. Ya da şöyle ifade olur. A kare eksi b ifadesi. Buna baktığımızda evet ortasında eksi var. A'nın karesi var ama B'nin karesi yok. Bunu köklü ifadelerden bilmemiz gerekiyor. Şimdi B dediğimiz şey aslında kök B'nin karekök B'nin karesi değil midir? Karekök B'nin karesidir. Bu kare ile karekök gider. Yine cevap B olmuş olur. O zaman bu ifade nedir aslında? A kare eksi kök B'nin karesidir. O zaman bunu da aynı ifadeye dönüştürmüş olduk. Yazıyoruz yine A artı kök B çarpı A eksi kök B şeklinde yazmış olduk. Gelelim üçüncü ifadeye. O da şudur. A eksi B şeklinde ifade varsa yine ortası eksi. A yine bu ifadeler kare şeklinde yazılmamış. O zaman biz kendimiz yazacağız. A'nın kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi farkı bu şekilde. O zaman gelip yazıyoruz. İlk ifadenin aynısı olmuş oldu. A eksi kök A eksi kök B kök A artı kök B çarpı kök A eksi kök B şeklinde yazılır. Bu eksili ifadenin önündeki ifade yine eksili kısma gider. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Bu kadar.